Diyarbakır'da on bir Mayıs bin dokuz yüz elli beş tarihinde dünyaya gelen Nihat Hatipoğlu, Siirt ve Malatya'da ilkokulu tamamladı. bin dokuz yüz yetmiş beşte Uşak İmam Hatip Lisesi'ni ve Uşak Lisesi'ni bitirdi. bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesini tamamladı. Aynı fakültede Hadis Anabilim Dalı'nda Kur'an-ı Kerim'in anlaşılmasında Hadislerin Rolü adlı çalışmasıyla doktor unvanını aldı. iki bin yılında da doçent oldu. bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen yedi yılları arasında Mısır'da Arapça üzerine eğitim gördü. Nihat Hatipoğlu ulusal televizyon kanallarında dini programları hazırlayıp sunmaya beş yıl Kanal A'da program yaparak başladı. Ayrıca Ankara'da yayın yapan iki yerel radyoda, Arifan Radyo ve Hedef Radyo'da on yıldan bu yana aralıksız olarak haftalık yayınlarına halen devam ediyor. iki bin dört yılında Ramazan ayında Flash T V'de, iki bin beş Ramazan ayında Star T V'de sahur programını hazırlayıp sundu. iki bin beş yılında Star T V'de Dosta Doğru programını sundu. iki bin beş iki bin on yılları arasında Ramazan ayı süresince Star T V'de iftar ve sahur programları yaptı. Programları Türkiye'de birçok radyoda yayınlandı. Halen A T V kanalında haftalık programları devam ediyor. kırk civarında yayınlanmış kaset, C D, V C D'si bulunuyor. Yurt içinde ve yurt dışında seri konferansları da devam ediyor. Yazı makaleleri, panel, Diyanet Dergisi, İslami Araştırmalar ve benzeri dergilerde yayımlıyor. on bir Mart iki bin on yedi tarihi itibariyle Yükseköğretim Kurulu üyeliğine getirildi. Şu anda ise Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde kurucu rektör olarak görev yapıyor. bir Eylül iki bin on sekiz tarihinde memleketi Diyarbakır'ın Bismil ilçesine kaymakam ve belediye başkanının ricaları üzerine giden Nihat Hatipoğlu burada yoğun bir ilgiyle karşılaştı. iki bin on dokuz tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararı ile Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ne rektör olarak atandı. Ayrıca Nihat Hatipoğlu'nun Fitneler, Ayetlere Farklı Bir Bakış, Dört Halife, Büyüklerin Duaları ve Rahmete Firar Etmek adında pek çok eserleri bulunuyor.
iki bin on dört yılında Nihat Hatipoğlu'nun Ramazan ayına özel olarak A T V'de yayınlanan program için aylık altı yüz bin T L aldığı ve havuzlu bir villada yaşadığı iddia edildi. Hatipoğlu ise bunun üzerine yirmi yıldır Keçiören'de aynı evde oturuyorum. Değil villam, havuzum, evimin önünde yağmur yağınca içine su dolan bir çukurum bile yok. A T V'den ayda altı yüz bin lira aldığım iddiası da yalan diyerek iddiaları yalanladı. Ağustos iki bin on dörtte Türkiye'nin ilk resmi ateist derneği olan Ateizm Derneği, Hatipoğlu'nun A T V'de yayınlanan programda seyircilerden gelen bir soruyu yanıtlarken kullandığı ateistlerin en büyük babası şeytan, yani öyle sayılırsa şeytan onlardan çok daha temizdir sözünü göstererek kin ve düşmanlığa tahrik, ötekileştirme gibi iddialarla suç duyurusunda bulundu. Hatipoğlu savunmasında ateistlere karşı kucaklayıcı bir tavır sergilediğini savundu. Savcılık ifadelerin kişilere değil fikirlere yönelik olduğu gerekçesiyle davayı reddetti. Mayıs iki bin on dokuzda Hatipoğlu A T V'de yayınlanan iftar programında on üç yaşındaki Hristiyan Ermeni bir çocuğu Müslüman yaptı. Hatipoğlu bunun için çocuğun ailesinden izin aldığını öne sürerken ailesiyle çocuğunun arkadaşlarının sözüyle yemek yemek için açık havada yapılan programa uğradığını belirtti. Olay çocuk hakları ile ilgili tepkilere ve eleştirilere sebep oldu. Mardin Kültür Daire Başkanı'nın yerine kayyum atanıp başkanlık görevine getirilen Yakup Sarı, Nihat Hatipoğlu'nu Mardin'e getirerek konferans düzenledi. Sarı bu konferans için Hatipoğlu'na altmış bin lira öderken bütçeden ise Hatipoğlu'na ödenmiş gibi göstererek dört yüz bin liranın zimmetine geçirdiği iddia edilmişti. Yeğeninin iftiraları sonrasında da görevden alınmıştı. Olay Twitter platformu üzerinde tekrar tekrar Nihat Hatipoğlu etiketiyle gündeme geldi. Mart iki bin yirmi birde Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'nun üniversitedeki dört fakültenin dekanlığını vekaleten aynı anda yaptığı da ortaya çıktı. A T V ekranlarında her sene Ramazan aylarında yayınlanan sahur ve iftar programları yine gündemde. Nihat Hatipoğlu tarafından sunulan iftar ve sahur programları milyonlarca kişi tarafından merak ve ilgiyle izleniyor. Müslümanlar için en kutsal aylardan biri olan Ramazan'da insanlar iftar ve sahur vakitlerini beklerken aynı zamanda dini bilgileri öğrenmek istiyor. Her sene Ramazan ayında Nihat Hatipoğlu'nun sunduğu programlarından aldığı ücret gündem olur.
Bu senede gelenek değişmedi ve Ramazan ayının başlamasıyla birlikte Nihat Hatipoğlu'nun Ramazan programlarından kaç para ücret alacağı tartışma konusu oldu. Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'nun sahur ve iftar programları karşılığında geçen yıllarda A T V'den aylık altı yüz bin lira ücret aldığı iddia edildi. Nihat Hatipoğlu bizzat bu iddiaları yalanladı. Ne kadar ücret alacağını net olarak açıklamayan Hatipoğlu çıkan haberleri reddetti. Bu yıl ise kaç bin lira alacağı merak konusu oldu. Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu Ramazan ayı boyunca iftar ve sahur programları ile canlı yayında A T V izleyicisiyle buluşuyor. Kalplerin imanla, ellerin duayla Yüce Allah'a açıldığı, rahmet, bereket ve bağışlanmanın bol olduğu bu ayda Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu gönüllere hitap eden yorumlarıyla bu Ramazan'da soruları cevaplayacak. Herkes tarafından sevilen Nihat Hatipoğlu'nun eşi Emel Hatipoğlu bin dokuz yüz altmış dört doğumlu. Nihat Hatipoğlu ile yirmi bir yaşında evlenmişler. İlk gördüğüm günden beri kendisine hayranım diyen Emel Hatipoğlu üç çocuk annesi. Ünlü ilahiyatçı Nihat Hatipoğlu'nun eşi Emel Hatipoğlu ile görücü usulü evlendi. Emel Hatipoğlu, Nihat Hatipoğlu'nun teyze kızı. Emel Hatipoğlu ve Nihat Hatipoğlu'nu ilk olarak on beş yaşında gördüğünü söylüyor. Emel Hatipoğlu ayrıca eşim mutfağa girer ve çok yardımseverdi. Mutfakta çok güzel balık kızartır. Eşim iki sene Mısır'da yaşadı, Arapça öğrendi. Okumayı çok sever. Bazen gecenin bir yarısı kalkıp menemen yaptığı olur. Çok güzel menemen yapar. Evimize gün içinde birçok misafir gelir. Bazen de yardıma muhtaç insanlar evimizi ziyaret ederler. Bu insanlara yardım edebildiğimiz kadar ediyoruz. Evlendiğim günden bu yana bu böyle. Gerçek ihtiyaç sahipleri gelir. Elhamdülillah kötü niyetli insanlarla hiç karşılaşmadık dedi.